İyi günler değerli Didim Muhtar TV izleyicileri. 26 Aralık gece sularında Didim ilçesinde bir barda meydana gelen kavgada bir kişi silahla yaralandı. Edinilen bilgiye göre Altınkum Aytepe mevkisinde bara müşteri olarak gelen açık kimliği tespit edilemeyen kişi iş yeri çalışanlarıyla henüz tespit edilemeyen nedenle tartışmaya başladı. Bu esnada hesabı ödeyerek iş yerinden ayrılan şüpheli, barın önündeki park halinde 48 SA 297 plakalı motosikletinde bulunan silahını alarak iş yerine rastgele 4-5 el ateş etti. Kurşunlardan biri iş yeri sahibi Erdal Duman'ın boynuna isabet etti. Duman, olay yerine gelen 112 acil servis ekiplerince Didim Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken şüpheli olay yerinden uzaklaştırıldı. Didim İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler şahsın bulunması için çalışma başlattılar.